Arkadaşlar yine bu hafta bir video yayınlıyoruz. Şimdi arkadaşlar 1.7 enjeksiyonlu Niva'mız var. Silindir kapak yapıyoruz arkadaşlar arabamıza. Silindir kapak contası yanmış. Kapağı taşlattık, şuradan görebilecek mi? Topluyoruz. Şimdi toplarken bir şey dikkatimizi çekti arkadaşlar. Radyatörümüz şuradan şöyle kaçırmıştı. Bunu değiştirecektik. Değiştirdik, söküyoruz. Sökerken dedik ki devir daimini bayağı bir yıpramış gördük. Devir daimini de bir açalım, kontrol edelim dedik. Arkadaşlar ne karşılaştık? Bakın iyi ki de toplamadık. Şuraya bakın arkadaşlar. Şu eski devir daimimiz. Bakın. Şimdi şu da yenisi. Orijinal devir daim arkadaşlar. Orijinal devir daimde plastik geliyor. Bakın. Şöyle plastik. Bu şekilde. Şimdi orijinal plastik. Ne yapmış arkadaşlar? Bu şimdi hararet yaptığında muhtemelen iyi bir hararet yaptı. Şu plastiği bakın kırmış. Görüyor musunuz? Biz de bir devir daimin bakımını yapalım derken, radyatörü değiştirirken bunu fark ettik. Toplasaydık da yine fark edecektik biz bunu da ama uğraştıracaktı. Ne yapalım arkadaşlar? Silindir kapak açtıklarımızda bundan sonra devir daimleri mutlaka kontrol edelim. Şayet çok hararet gördüyse araba, bakın bu şekilde buradan parçalanıyor. Görüyor musunuz? Plastikler kopuyor. Bu şekilde. Yine orijinal takacağız. Çünkü artık bunlar da hep plastik geliyor. Bulabilirseniz bunun Airbay marka diye biliyorum galiba. Metal olanları da var ama orijinallerde bu şekilde kontrol etmek lazım. Bir toplayalım şimdi biz. Silindir kapak yaptık aracımıza. Bakın görüyorsunuz, komple silindir kapak yaptık. Şimdi bir toplayacağım, çalıştıracağım, sesini duyacaksınız. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Bitirdim. Kapak yaptık. Conta yakmıştı. Bitirdik, çalıştırıyoruz. Şimdi bunun bir güzel temizliğini yapacağız. Ne dedik? Mutlaka conta yakan araçlarımıza devir daimleri kontrol edelim. Orijinal devir daim ama maalesef plastik. Muhtemelen büyük bir hararetten sonra buradan bunu parçaladı. Şimdi bunun bir güzel temizliğini yapacağım arkadaşlar. Bunu da bitireceğiz. Şöyle.
Fanı da arattı bu şekilde arkadaşlar. Bakın 90'a varmıyor. Şöyle yükselteyim. Şimdi fanı açacak. Radyatörünü, termostatlarını, borularını komple değiştirdim arkadaşlar ben bunu. Bir de fanın sesini duyalım. Açtı fan bakın. Şurada. Şimdi bir temizlik yapalım. Arkadaşlar yıkamadan önce böyle bir ilacımız var bizim. Bununla yağını pasını yumuşatıyoruz. Ondan sonra güzelce tanzikli suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı zamanda diyorsunuz ilaç biraz sıkıntılı. İşte nereye koruyalım, nereye kollayalım, nasıl hani bir yere zarar vermemek için. Arkadaşlar yıkadıktan sonra hemen düzgünce kurularsanız bir sıkıntı yaşamazsınız bu araçta. Biz bu şekilde yapıyoruz. Şimdi göreceksiniz yıkamayı. Bu şekilde her tarafı yumuşatıyorum arkadaşlar. Şu yağlı bölgeleri komple. Motorları yıkatılması gerekiyor ki üstündeki kir tabaka aksın. Motor hem soğusun yani, üstünde yağ pis olunca, tabaka olunca soğumuyor. Şöyle güzelce her tarafını ilaçlıyorum ki yumuşasın yağları. Bakın nasıl indiriyor yağları. Şöyle yağları indiriyor bakın. Şimdi tanzikli suyla güzelce sıcak suyla indireceğim hepsini. Bu işlemi yaptıktan sonra motoru yıkayınca çok dikkatli şekilde güzel güzel her tarafını kurulamanız gerekiyor ki su bir şey kalmasın, sensörlere zarar vermesin. Kimyasal biraz zehirli, güçlü bir kimyasal. Yoksa bu yağı çözüp atmaz arkadaşlar. Şimdi bir yıkayalım şunu. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Tertemiz oldu. Bitti. Ayarlarını yaptık. Hazır teslim etmeye. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Silindir kapak yaparken devir daimleri kontrol edelim. Yani bir devir daimleri değil, bir sürü yer var kontrol edilecek ama böyle bir ilginç bir devir daimle karşılaştık biz. Bunu paylaştık sizinle arkadaşlar. Devir daimlere dikkat edeceğiz dedik. Orijinal bile olsa plastik olduğu için büyük hararetlerde veya uzun zamanda bir şekilde çürümüş arkadaşlar. Pınçık pınçık oluyordu, gördünüz. Çıkardık, yenisini değiştirdik. Böyle bir video izlediniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.